Ülkemizin yerli ve milli kalkınma sürecini başarıyla yürüttüğü, Türkiye Yüzyılı hedeflerini emin adımlarla yürüdüğü bu dönemde birlik ve beraberliğimizin her zamankinden daha büyük anlamlar ifade ettiğinin herkes tarafından bilindiğini kabul ediyorum. Özellikle de küresel konjonktürün içerisinden geçtiği bu kritik süreç ve bölge coğrafyamızın maruz bırakıldığı kaos ortamı göz önünde bulundurulduğunda çalışma hayatı başta olmak üzere geleceğin güçlü Türkiye'sine hızla ulaşmamızı sağlayacak her alanda el ele vermemiz ve aynı safta mücadele etmemiz karşılaşılması muhtemel her türlü soruna karşı ortak akılla hareket etmemiz açısından oldukça önemlidir. İş dünyasının paydaşları olarak hiç kuşkusuz en büyük ve ortak arzumuz yatırım, istihdam, üretim ekseninde sürdürdüğümüz kalkınma hamlelerini başarıyla hedefine ulaştırmak ve inşallah hep birlikte büyümektir. Türkiye'nin halihazırdaki sert dezenflasyon politikalarına rağmen ekonomik büyüme ve iş gücü göstergelerinde önemli iyileşmeler kaydederek istikrarlı bir toparlanma sürecine girdiğini hep birlikte görüyoruz. Bu minvalde doğal afetler, küresel krizler, bölgesel savaşlar gibi piyasaları derinden etkileyecek ve çalışma hayatı için risk oluşturabilecek gelişmelerin olumsuz etkisini en aza indirmek için önlemler almaya devam ediyoruz. Öte yandan bildiğiniz gibi istihdam ve nitelikli iş gücü bakanlık olarak Türkiye Yüzyılı hedeflerimiz ve orta vadeli planlarımız doğrultusunda öncelikli gündem maddelerimiz arasında yer almaktadır. Kalkınma hamlelerimizin başarıya ulaşması için bu konuya hep birlikte hassasiyetle eğilmemiz büyük önem arz etmektedir. Bu sebeple yatırımlarımızı artıracak, kayıtlı istihdam oranlarını yukarıya taşıyacak ve nitelikli iş gücünü yetiştirecek yapısal çözümler başta olmak üzere bu sürece katkı sağlayacak her türlü proje ve programı hayata geçirmek için gayret ediyoruz. İşverenlerimiz, yatırımcılarımız ve çalışanlarımız başta olmak üzere her kesimin şartsız ve istisnasız bir şekilde yanında olmayı sürdürüyoruz. iki bin ikiden bugüne kadar Türkiye genelinde işverenlerimiz için ödenen S G K ve İŞKUR teşvik tutarı ise dokuz yüz elli dört milyar lirayı aşmış durumdadır. Bildiğiniz gibi yılın ikinci çeyreğinde yüzde dört virgül sekiz büyüme kaydettik ve böylece yirmi çeyrektir kesintisiz büyüme başarımızı sürdürmekteyiz.
Bu güçlü gidişat istihdama da yansımaktadır değerli kardeşlerim. İşsiz sayısı yüz altmış dört bin kişi azalarak iki milyon sekiz yüz yirmi sekiz bine geriledi. İşsizlik oranı ise yüzde sekize gerilemiş durumda. İstihdam edilenlerin sayısı otuz iki milyon beş yüz seksen iki bine ulaştı. Özellikle gençlerimizde işsizlik oranı bir ayda neredeyse bir puan azalarak yüzde on beşe gerilemiş durumda. Üstelik tüm bu gelişmelerin etrafımız ateş çemberiyle sarılı iken yaşanıyor olması, kalkınma sürecimizdeki olumlu seyrin sağlam temeller üzerinde gerçekleştiğinin de önemli bir göstergesidir. Son yirmi çeyrektir istikrarla büyüyen ekonomimiz, azalan enflasyon, artış eğilimindeki istihdam rakamlarımız bir yana, bir takım odakların aksi yöndeki tüm manipülasyonlarına rağmen Türkiye'nin yatırım, üretim, ihracat anlamında hala en güvenilir ülkeler arasındaki yerini muhafaza etmesi bu gayretlerimizin en büyük motivasyon kaynağıdır. Diğer bir motivasyon kaynağımız ise elbette ülkemizin en zor zamanlarında ve dönüm noktalarında her türlü finansal riske rağmen milletimizin gücüne inanarak yerli sermayeye omuz vermiş MÜSİAD gibi sivil toplum kuruluşlarımızın varlığıdır. Bugün sizlerin enflasyonla mücadelemiz sürecinde de çok ciddi fedakarlıklar yaptığınızı biliyoruz. İhtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi çok yakından takip ediyoruz. Türkiye'nin ekonomisine, üretimine, istihdamına olduğu kadar demokrasisine, kültürüne, hak ve hukuk mücadelesinde de önemli katkıları bulunan Anadolu sermayesinin yükselen sesi ve dayanışma ağı olarak gördüğümüz MÜSİAD'ın desteklenmesinden ve bizleri desteklemesine yakından şahidiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yine sizlerle birlikte inşallah saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın çizdiği Türkiye Yüzyılı ideali istikametinde aynı dayanışma ruhu ve aynı kararlılıkla omuz omuza yürümeye devam edeceğimize yürekten inanıyorum. Türkiye'nin sahip olduğu tüm potansiyeli kullanabilmesi için yatırımcısından işçisine kadar milletimizin her bir ferdinin milli ekonomimizle birlikte büyüyebilmesi sadece kendine yetebilen değil, dünyadaki adaletsizlikler karşısında insanlığın da umudu olmaya devam edebilen bir Türkiye için Gazze başta olmak üzere zulüm altındaki tüm mazlum coğrafyamızdaki vahşete son verebilmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde var gücümüzle çalışmaya, üretmeye ve güçlenmeye inşallah sizlerle birlikte devam edeceğiz.
Gerek ulusal gerek uluslararası hiçbir mücadele alanında durma, duraksama ve tereddüt etme lüksüne sahip olmadığımız bir dönemden geçtiğimizi ifade etmek istiyorum. Bu noktada geçmişin ekonomik ve sosyal badirelerine büyük bir azimle göğüs germiş ve bu hususta derin bir tecrübeye sahip MÜSİAD'ın siz değerli mensuplarına güvenimiz tamdır. Türkiye olarak sanayicisi, iş adamı, siyasetçisi, esnafı, bürokratı, memuru, işçisi ve emekçisiyle hep birlikte el ele verdiğimizde önümüzde maddi ya da manevi hiçbir engelin kalmayacağına da yürekten inanıyorum.